Bu videoda cennette kendi yerini görmeden ölmemenizi sağlayacak faziletli bir duayı sizlerle paylaşıyoruz. Bu dua Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tavsiye edilen ve Müslümanların cennetteki yerlerini garanti altına almak için okumaları gereken önemli bir duadır. Düzenli olarak bu duayı okuyan kişilerin cennette kendileri için hazırlanmış olan yeri görmeden bu dünyadan ayrılmayacaklarına inanılır. Duanın Türkçe okunuşu: Allahümme inni es'elükel cennete ve euzu bike minennar. Bu duayı sabah ve akşam namazlarından sonra düzenli olarak okuyarak cennette kendiniz için hazırlanmış olan yeri görebilirsiniz. Bu kıymetli duayı öğrenmek ve hayatınıza dahil etmek için videomuzu sonuna kadar izleyin. Ayrıca bu duanın manevi faydaları ve hikmetleri üzerine de bilgiler bulabilirsiniz. Bu dua sadece ahiret hayatı için değil, dünya hayatında da manevi huzur ve sükunet getirir. Düzenli olarak bu duayı okumak, kişiyi kötülüklerden ve sıkıntılardan koruyarak manevi bir kalkan görevi görür. Videomuzda bu duanın faziletlerini detaylı bir şekilde anlatıyoruz ve nasıl doğru bir şekilde okunması gerektiğini gösteriyoruz. Manevi huzur ve cennet garantisi için bu duayı öğrenmek ve uygulamak istiyorsanız videomuzu izlemeyi unutmayın.